Buyurun Yener Bey.
Yani Mebrure Hanım, vallahi senin hakkın ödenmez ya. Yani yemin ediyorum var ya şu işlediğin sevap ya senin bir ayağın var ya cennette ha. Vallahi bak ayıptır söylemesi, şimdi ben bu arabaya çok fazla sosyetik insan alıyorum. Binerler yani benim arabaya. Ama ben onların içinde bile böyle senin gibi yani asortik, aman ne o be? Asortik. Heh. Asortine bak onların içinde bile rastlamadım yani yeminle.
Asortik. Yani ben miyim asortik? Yani iyi şeydi galiba.
Tabii son derece. Yani feci bir şekilde asortik bir insansınız. Kalite yani kalite onu diyorum. Af af. Neyse yani Mebrure Hanım bu yufka kalbim, yumuşak yüzümle sizin başınızı daha fazla ağrıtmayayım yani.
Olur mu öyle şey? Ya. Hayırdır? Ne vardı ki Yener Bey? Ha?
Ya neyse neyse.
Önüne baksana, ezileceksin be kardeşim.
Tamam.
Yani size özel bir şeyden bahsetmedi mi Cihan? Tamam, teşekkürler. Ben size daha sonra bilgi veririm.
Ne diyor doktor?
Yani olağan dışı bir şey olmadığını söyledi. Ya şimdi nasıl olduğunun bir önemi yok. Cihan nerede? Önemli olan bu. Bence birkaç saat daha ulaşamazsak polisi arayalım.
Gülfem Hanım. Boynunuz. Aa, önemli bir şey değil. Ah, masörümün marifeti.
Alo İsmail, ne yapıyorsun? Ey ya ne diyeceğim sana? Ben sizin salona çöküyorum ananlar dönene kadar, haberin olsun. Eyvallah. Yok be ya. Ajans zımbırtısından çıktım aynen. Tamam tamam. Yakınım yakınım iki tane... Ha? Yok tamam, otobüse atlayıp geliyorum tamam. Tamam ulan kapa hadi. Hadi tamam hadi.
Kimsin lan sen?
Ne oluyor lan?
Bıraksana kardeşim, gelmiş kadın arkadan sarılıyor, sapık mıdır nedir?
Deli kardeşim deli.
Deliyse sahip çıkacaksın.
Ben deli değilim.
Tamam.
Deli değilim ben.
Dur bakayım, bak bir bana bakayım. Tamam bir şey yok ya.
Sen tanıdın mı beni? Ha? Biz seninle aslında tanışacaktık. Sizin müştemilat kız yok mu? Gülru. Ha, ben onun nişanlısıyım işte. Biz tanıştıracaktı seninle bizi o. Dur, dur, dur. Şşt, lan bana mı tanı? Dur tamam dur sakin ol. Şşt. Tamam gidiyoruz dur sakin ol. Bununla minibüse de binilmez ki. Taksi!
Ben fazla uzağa gidemez diye yakınlarda dolaştım. Ama babama da gitmiş olabilir. Tabii. Tabii. Mezarlığın adını biliyor, babama gitmiştir.
Gitmez.
Neden?
Babasını üzeceğini düşünüyor çünkü. Hayattayken babamı çok üzdüm. Onu toprağında rahat bırakacağım. Uyurken rahatsız etmeyeceğim der.
Aklıma gelen bütün ihtimalleri çürüttüğüne göre nerede olduğuna dair sen bir fikir ver o zaman Gülru.
Beni arıyor. Şu an korkuyordur çünkü. Korkunca da beni arar. Nerede bilmiyorum ama beni arıyor. Bunu biliyorum. Ben burada durup hiçbir şey yapamıyorum.
Bu kadar iddialı olma.
O dışarıda korkar. Korkunca da beni arar Gülfem Hanım. Bu çocukluğumuzda da böyleydi, şimdi de böyle.
Bence bu ihtimalleri bir an önce bırakalım. Polisi arayalım.
Cihan Bey! Allah'ım! Allah'ım sana çok şükür.
Biz geldik.
Yüzüne ne oldu?
Ya nasıl yaparlar ya? Hem de kaç kişi birden. Nefret ediyorum.
Birkaç güne toparlar. Cihan. Sakinleştiricinin etkisinden. Sabaha kadar uyutur onu. Halide Hanım ara sıra baksın, olur mu?
Yok yok. Yok Halide Hanım'a bırakmam ben. Ben kalırım bu gece Cihan'ın yanında.
Gülru sen müştemilata git. Bu gece sana gerek yok.
Peki.
Cihan'ın doktorunu hemen değiştireceğim. Hepsi onun yüzünden.
Bu kaçıncı doktor?
Ömer lütfen.